Evet, maşallah. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Lülüfer yok çıkmıyor diyenlere gelsin.
Arnavut abinin yerinde.
Sarı kanatlar, lülüfer, çinekop. Canlı canlı hepsi. Arnavut abimizin elinden, avcı elinden. Buyurun çinekoplar. Burada da istavritlerimiz bol bol. Burada da hamsiyi de Karadeniz'den çekiyor. Yem olarak getiriyor. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. O maşallah rast gelsin abi.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin. Ha bir tane de burada var canlı canlı. Maşallah.
Güzelmiş ama ha.
İstavritlerimiz de canlı. Hacı abi kolay gelsin, rast gelsin.
Sağ ol abi.
YouTube'a atacağım bunu, YouTube'a.
Neye atacaksın abi?
Benim YouTube kanalı.
Getir abi, çekeyim ben de. Ben de çekmedim daha.
Yo.
Ben de atacağım. Evet.
Ben
Evet arkadaşlar. Çinekopumuz geldi.
bir, bir,
Sağlam çinekop. Sağlam.
bir saat sonra atacağım, izleyebilirsiniz.
Evet.
Meraklısına balık diye.
Çinekopumuz sağlam.
Anlamadım.
Meraklısına balık diye. Bir saat sonra izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz.
He.
Başkalarını da ekleyeceğim.
Tamam.
O o o o palamutçuların kralı geliyor. Bugün Çinekop'a geliyor herhalde.
Selamünaleyküm.
Hı, açtım kamerayı.
İzledim ha dün akşam bayağı.
Baya yenileri de ekledim.
He.
Akşamdan sonra sabah palamut çektiler. Saat sekiz küsürde.
He.
Bugün bir tane daha yükledim palamut. Çin, e, ne diyorlar ufaklarına?
Çingene palamudu.
Çingene palamutu çapar ile aldılar.
Safari'yle.
He.
He.
Şimdi bunu da atacağım meraklısına balık diye.
<laughs>
Dayı pantolon balığı çekecektim. Niye kapattım fermuarı? Onu da <laughs> izlesin.
Bayağı kalabalık ha. Ya bizimkisi böyle var ya. Şey ya. Özgür ne haber?
Beş tane, beş tane oradan aldılar.
Sen nasılsın? Ne zaman?
Aşağıdan. Beş, iki de başka. Yok. Duymadım. Aa, a, atan yok ki doğru düzgün falan.
Deli oldu.
Gecem tam bu videoyu böyle boydan boya bu tarafı tamamlayayım bari.
Aynen.
Ondan sonra ya. Selamünaleyküm. Kolay gelsin, rast gelsin abi.
Doğru abi.
Toplam on on beş tane çıkmış top.
Yok yok tabii yok.
Ya on beş kişiden bir kişi alıyor işte, on kişi.
Yok ya inanmıyorum.
Kolay gelsin. Kolay gelsin, rast gelsin. Kolay gelsin, rast gelsin. Hemen şurada on, on tane şu iki kova.
Mesafe mesafe neresi? Mesafe.
He, mesafeyi bilmiyorum vallahi.
Dört kamış attı. Baba buna vuruyor.
Her her çek her her zamanki mesafedir.
Baba buna vuruyor. Baba çek çinekop'a.
Mesafe benim bildiğim her zamanki mesafedir ya, değişmez ya.
At.
Kolay gelsin. Burada da istavritlerimiz. Kolay gelsin abi.
Evet. <clears throat> Öteki YouTube hesabımın şifresini açamadım, ulaşamadım. Onu açacağım. Oradan da videolarımı paylaşmaya devam edeceğim. Başka hesaplar da açacağım. Birkaç tane daha. Allah'ın izniyle bu şekilde devam edeceğiz. İlerleyen zamanlarda farklı farklı işler yapmaya başlayacağız tabii ki. Hayırlısı olsun. Hedefe doğru yolculuk devam ediyor. Yine buradayız. Gelen, aha, bir tane daha gelmiş yeni. Şöyle.
Yok mu hacı?
Buyur. Demek ki o yeşil kovada işte dedik
Bir tane var. Başka yok.
bir iki tane daha eklemişler.